Herkese selam, günaydın.
Günaydın.
Buraya kasvetli bir hava çöktüğü için bizim evimize yakın bir teknoloji mağazasına gidiyoruz. Bugünü böyle alışveriş ve teknoloji olarak ayırdım. Bu teknoloji mağazasından sonra da e, alışveriş için çok güzel bir outlet'e gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. iPhone on altı Pro. Ee, bakayım iki yüz elli altı gigabaytı yüz yetmiş beş bin yen yaklaşık. Bu da kırk beş bin lira falan ediyor. Normal diğer Asya ülkelerinden biraz pahalı geldi bana. Karavan için böyle çok güzel bulaşık makinesi var. Yer kaplamasın diye kapağını da böyle yapmışlar. Aşırı beğendim, kullanışlı. Şu minik fırınlara aşırı bayıldım. Açsana balım. Hop. Çok güzel ya ama minicik. Bundan on kere yapman lazım ki anca doyasın. <laughs> Çok tatlı. Aslında burada gözüktüğünden daha minik. Böyle kadar. Burada çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, her şey var. Bu buzdolaplarına bak. Kat kat güzelmiş.
Dyson'lar da kırk dokuz bin yen. Yani direkt dörde bölebilirsiniz. on bin küsur ediyor. Dyson'ların da diğer modelleri buradaymış.
PlayStation böyle bir şey yapması lazım.
Bence de. yüz kırk bin galiba. yüz kırk bin yen. D J I Mini dört Pro'nun fiyatı, e, combo fiyat yüz kırk iki bin yen diye gördük biz. E, bayağı uyguna geliyor. otuz sekiz bin T L gibi bir fiyatı var combo paketin. Yani bu D J I burada biraz daha, yani bayağı bir uygun gördüm ben Türkiye'ye göre. Uğur lehim makinesi sormaya çalışıyor. İlk, herkes ilk defa görmüş böyle bir şey bence. Aralarında tartışıyorlar şu an. Japonca konuşuyorlar. Uğur da anlıyormuş gibi yapıyor. Ne yaptın?
Bilmiyorlarmış ya.
E yani.
Ya en önemli şey
<laughs> Böyle teknoloji mağazalarında mı oluyor lehim makinesi?
olması lazım değil mi yani elektronik?
Bilemedim.
YouTuber.
Böyle bir şey teklif ettiler bize.
いいっすか？今何使ってますか？ドコモ。ああ、ナイス。 <laughs> ナイスだ。
Bazı şeyler gerçekten ucuz. Bazı şeyler de saçma pahalı. Belki de bu mağazayla ilgili olabilir. Başka yerlere de bakmak lazım. Şimdi artık bugünkü gezimiz, e, diğer mağazalarla devam ediyor. Herkese selam.
Selam.
Bugün, e, maalesef Fuji'de çok çok kötü bir gün. Yağmurlu dışarısı. Fuji asla kendini göstermiyor. Biz de buradaki meşhur outlet'e gidelim dedik. Ücretsiz shuttle'lar var. Onu kullanabilirsiniz. Biz de şimdi onlara bindik. Gayet güzel bir, e, hizmet bence. Güzel olmuş.
Outlet'in açılış kapanış saatleri bu şekilde. Ee, her on beş dakikada bir de buradan servis kalkıyor. Ee, Gotemba istasyonundan. Saatler de böyle.
Japonya'da şemsiye alabiliyorsunuz öyle. Her mekanın önünde şemsiyeler var. Biz bulduğumuzu aldık bir tane. Geri bırakacağız sonra.
Yani öyle değil de biz o
Öyle ya. Alabiliyorsun.
<laughs> Hayır. Otelimizinkini aldık. Ödünç aldık. Sabah aldık. Akşam bırakacağız.
Tamam işte. Ben de onu dedim.
<laughs>
Bedava. <laughs>
Neyse biz gezinelim biraz. Japonlar yağmur çamur demeden gelmişler buraya. Biz de yağmurlu diye belki sakin olur dedik ama hayır değil. Ee, bazı ürünler gerçekten bayağı indirimli ama bazılarında hiç öyle bir indirim görmedim. Şimdi gezinmeye devam, bakalım neler bulacağız. Ben bunu başka bir yerden almıştım. Kazıklandım. Böyle alışveriş merkezinin içinde yeme alanı ayırmışlar.